Sen ne?
Ben polis.
Neyin polisi?
Ben polis.
Trafik polisi mi?
Evet.
O zaman Yavuz'u durdur. Koş Yavuz dur de. Oğlum burada Yavuz yok, Hüseyin var. <laughs>
Bir, iki, üç. Gel. Bir, iki, üç. Gel. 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 Bir, bir, iki.
Aa.
Hele hal bakmıyor.
Yapmaz ya. Geliyor. Evet. Niye para istemiyor?
Bırak bırak. Bak gel.
Ben diyorum niye içeri bakıyor?
Gel.
Buyurun.
Eyvallah. Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Hayırlı işler.
Sağ olasın.
Hoşçakalın.
Çok eğlenceli. Nerede abla?
Baba! Hadi sayıyorum. İki, bir.
İlhan kardeş, iyi bayramlar demiyorsunuz sen bana.
İyi bayramlar.
Ben kardeşim değilsiniz.
İyi bayramlar. İyi bayram nerede oğlum?
Maşallah.
Baba!
Nerede abla?
Ebe, ebe, ebe. Yakalayacağım. Yakalayacağım. Yakala beni. Hadi gel. Buraya gel.
Gider ben de yaptırtırım, problem değil. E işte derim adama gel beraber ama ben parasını vermem, sen verirsin. Ona göre fiyatı düşüyor işte.
Yakalayacağım. Yakala.
Sahibinden de gir, çok pahalıya satıyorlar abi. yüz otuz, yüz kırk, yüz elli, yüz altmış.
Yok o tane kapalı kapalı gel. Tane kapalı gel, tane kapalı. Tane kapalı ya. Açayım mı taneyi?
Nerede Dani?
Taneyi açayım mı?
Hayır, hayır gel.
Ben niye konuşacağım?
Konuşacağım mı? Pençeyi, pençe. Pençe, pençe. Gel. Gel pençe gel.
Tamam.
Sen nesin bir daha söyle. Bir daha söyle bakayım sen nesin?
Ben polisim.
Neyin polisi?
Ben polis.
Trafik polisi mi?
Evet.
O zaman Yavuz'u durdur. Koş Yavuz dur de. Oğlum burada Yavuz yok, Hüseyin var. <laughs> Mir Alihan nerede? Sen yine yaramazlık peşindesin. Seni yakaladım. Sen buradasın.
Ben buradayım diyeyim.
Yavuz nerede?
Gitti galiba.
Hadi Yavuz'u yakala. Yavuz'u yakala. Hadi koş.
Gitti galiba.